Merhaba arkadaşlar. Şimdi size X platformuna yeni gelen bir özelliği göstermek istiyorum. Aslında bir haftada falan bu özellik çok gündemde ama biz şimdi videosunu yeni çekiyoruz. Öncelikle bir profile girdiğinizde o profilin nereden oluşturulduğunu, nereden yönetildiğini ve birçok ayrıntısını görebiliyorsunuz. Örnek olarak Elon Musk'ın sayfasına geldik. Şimdi burada Haziran iki bin dokuz tarihinde katıldı diye bize ayrı bir menüye gönderecek arkadaşlar. Şimdi ben buna tıklıyorum ve bir hesap hakkında katılma tarihini, bulunduğu ülkeyi, ne zaman onaylandığını, hangi hesapla ilişkili olduğunu ve bu hesabı hangi platform üzerinden açtığını görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir. Şimdi katılma tarihi Haziran iki bin dokuz. Birleşik Devletler'de hesap açılmış. Milattan önce üç bin tarihinde, yani bunu şaka niyetiyle yazmış buraya. O zamandan beri onaylıymış. X hesabında bir ilişkisi varmış. Bununla birlikte Birleşik Devletler'deki App Store üzerinden, yani iOS platformu üzerinden ya da iPadOS ya da macOS üzerinden bu hesabı açmış arkadaşlar. Şimdi YouTube müzik platformuna geldik. Bu da iki bin on yedi tarihinde katılmış. YouTube ile ilişkiliymiş arkadaşlar. İki kez kullanıcı adı değişikliği olmuş. Kullanıcı adı değişikliğini de burada görebilirsiniz. Web üzerinden katılmış. Tabii ki burada bulunduğu ülkeyi de görebiliyorsunuz. Ee, internette, sosyal medyada YouTube Müzik, App Store üzerinden katıldı diye haberler vardı. E, tabii ki bunlar değiştirmiş olabilir. Buradaki hesap bilgileri. Bazen öyle şeyler de oluyor. Özellikle sosyal medyada bu tür ifşalar çok oldu. Google'a bakıyoruz şimdi. iki bin dokuz tarihinde katılmış. İki kez kullanıcı adı değişikliği yapmış mesela. Bir de Samsung. Samsung'un bazı hesaplarında da iPad ya da iOS üzerinden giriş yapıldığına dair bilgiler var internette. Tabii ki bunlar zamanla değiştirildi arkadaşlar. Ve şimdi ise siz de istediğiniz profilde eğer hesap herkese açık ise, e, siz de bu şekilde profil bilgilerine ulaşabilirsiniz. Bu da kısa bir bilgiydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.